Evet, bugün de sizlere karışık soru çözümü saatindeyiz. Bugüne kadar işlediğimiz konularla alakalı karışık sorular çözeceğim. Şimdi haydi başlayalım. Önce bir yüzdelerle başlayalım. Aşağıdaki ifadelerin yüzdelerini hesaplayınız diyor. Nasıl hesaplıyorduk? Hatırlayalım bir bakalım. Ne yapıyorduk? Hemen bir renkli kalemimizi alalım. Bir sayının %12'si diyorsa ne yapıyordunuz? Sayıyı yazıyorum kendisine. Daha sonra %12'si dediği için 12 bölü yüzdeyi nasıl yazıyordunuz? 12 bölü 100 demekti, değil mi? Şimdi pratik yolu vardı. Eğer yukarıda bir sıfır varsa aşağıda da bir sıfırım varsa sıfırlar birbirini götürüyordu. 25 ile yani 12'yi çarpacağım. Hemen şurada bir yerde çarpalım. Kaç yaptı? 12 ile 5, 10, elde var 1, 2, 2 daha 4, 1 de elde 5 yaptı. 1 kere 5, 5, 1 kere 2, 2. Topladınız. Ne yaptı? 10, 300 yaptı. Devam edelim. Ne yaptı yani? 300 bölü 10. Sıfırlar da sadeleşti. O zaman ne yaptı? 30 yaptı. Devam edelim. 360'ın %40'ı. 360 çarpı 40 bölü 100 demek değil midir bu? 0 gitti, 0 gitti, 0 gitti, 0 mı gitti? Hemen şurada bir yerde 36 ile 4'ü çarpıyorsunuz. 4 kere 6 ne yaptı? 24. Elde var 2. 4 kere 3 12. 2 de elde 144 yaptı değil mi? Haydi devam edelim. Geldik 5250. 5250'nin %20'si ne yapar? 20 bölü 100 demektir değil mi? Bir sıfırım buradan gitti, bir sıfırım buradan, bir sıfırım buradan, bir sıfırım buradan. Ha, 525 ile 2'yi mi çarp diyor bana. 525 ile 2'yi şurada hemen bir köşede çarpalım. 2 kere 5 10, elde var 1, 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 2 kere 5 10. Evet, ne yaptı? 1050 yaptı. Haydi devam edelim. Geldik 2400'e. 2400 çarpı 91 bölü 100. %91 ediyor. Biraz gıcık bir sayı vermiş. Şimdi ne yapacağım bunu? Bir sıfırım buradan gitti, bir sıfırım buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. Ne yaptım? 24 ile 91'i çarpacaksınız yani. 1 kere 4, 4, 1 kere 2, 2. 9 kere 4, 36. Elde var 3. 9 kere 2, 18. 3 de elde 216. 4, 8, 1, 2. Yani ne yapıyormuş bu sayının %91'i? 2184 yapıyormuş. Anlaştık mı? Yani sayım ne oldu? 2184 oldu. Haydi devam edelim şimdi.
Sana diyor ki Murat 75 kilogram. Murat'ın kilogramı 75 kilogrammış. Kemal'in kütlesi de Murat'ın kütlesinin %80'inden 10 kilogram fazladır. Buna göre diyor Kemal'in kütlesi kaç kilogramdır? Haydi yapalım bakalım. Şimdi Murat 75 kilogramdaysa Murat da bunun Kemal'deki Murat'ın kütlesinin %80'inden 10 kilogram fazlaysa 75 çarpı 80 bölü 100 diyordunuz değil mi? Şimdi sadeleştirmelerim var mı bakıyorum. Evet, 0 ile 0'ım gitti. Daha sonra ne oldu? Başka var mı? Var ama sadeleştirme hocam sadeleştirme yapardınız derste de dediğinizi duyar gibiyim. Ama onu biraz sizin kafanız karışıyor. Sadeleştirme yapmadan hadi uzun uzun yapalım. 75 ile 80'i önce çarpıp 10'a böleyim. 8 kere 5 ne yaptı? 40 yaptı. Elde var 4. 8 kere 7 56. 4 de elde ne yaptı? 60 yaptı. Şimdi ne yaptı yani? 600 bölü 10 mu oldu? Bunların sıfırları gitti. Yani ne oldu? 75'in %80'i kaçmış? 60'mış. Şimdi sana diyor ki Kemal'in kütlesi Murat'ın kütlesinin %80'inden 10 kilogram fazlaymış. Şimdi %80'i 60 olduğuna göre 60'tan ne kadar fazlaymış? 10 fazlaymış. O zaman kaç kilo oldu Kemal'in kütlesi? 70 kilogrammış. Anlaştık mı? Evet, şimdi de diğer bir sorumuza devam edelim. Ne diyor size? Aşağıda doğru, doğru parçası ve ışınları sembolle gösteriniz diyor. Şimdi ilk gördüğünüz şekil ne? Bu nasıl bir şekilde? Ne diyor sana? Sınırsız noktalardan birleşmiş parçayı ben ne diyordum? Doğru diyordum. O zaman bu doğru olduğuna göre bunu nasıl göstereceğim? KL doğrusu bu şekilde gösterilebilir, değil mi? Ya da nasıldı? Bu şekilde de yazabiliyorduk. Sembollerle gösterin diyor. Şimdi MN bu nedir? Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli olmayan, yani sınırsız noktalardan oluşan şekle ne diyordum ben? Işın diyordum. O zaman bu ne olacak? MN ışınımdır. Böyle gösterebileceğim gibi şöyle de gösterebiliyordunuz. Hadi devam edelim. Bu nedir? İki ucu da sınırlı. Yani iki ucu da kapalı noktalardan oluşan şekle ben ne diyordum? Doğru parçası diyordum. Doğru parçam nasıldı peki? O zaman D, E. Ya da nasıl gösterebiliyordum? D, E. İki gösterimde kabul ediyorduk değil mi? Gene bu da tabii ilk şekilde olduğu gibi ne? Doğru. Doğrum neydi? Böyleydi. Ya da TR'ydi değil mi? Geldik buna GS. Bu nedir? Doğru parçasıdır. O zaman ne olacak? Ya böyle gösterilecek ya da hiçbir sembol. Ay pardon, doğru parçası olduğu için ne olacak? İki noktası kapalı şekilde oluşacak. Gelelim buna. Işın. Bakın kapalı olan noktam Z noktası olduğu için Z'yi kapatıyorum. Tamam. Y'ye doğru açık. Ya da nasıl olacak bu ışınım?
Z'ye ışını. Gördünüz mü? Bakın Z'den Y'ye gidiyor. Anlaştık mı? Buna dikkat ediyorsunuz. Hadi gelin bakalım diğer şekle bakalım. Diğer soruya. Sana ne diyor? Aşağıda sembolle gösterilen doğru parçası ve ışınları çiziniz diyor. Şimdi bu şekilde ne var? PF'de. PF nedir? Işındır değil mi? Başlangıç noktası belli. Bitiş noktası belli olmayan. O zaman buna ne dedik? P. Buna ne dedik? F. Değil mi? Biraz daha büyük çizseydik daha iyi olacaktı. Bundan sonrakileri daha büyük çizelim. Şimdi FE doğru parçası neydi? FE'ydi. Anlaştık mı? Şimdi gelelim ST'ye. ST neydi? Bu bir doğrudur değil mi? O yüzden ne olacak? ST oldu. Gelelim buna. HI diyor. HI neymiş gene? Doğru değil mi? Bu bir doğrudur. Doğrunun gösterimidir. AB bakın başlangıç noktası kapalı. Yani bu bir ışındır. A'yı kapatıyorum. B sınırsız gitti. Anlaştık mı? Bu şekildeki şekillere de ben ne diyormuşum? Işın diyormuşum. Haydi devam edelim başka bir sorumuza. Şimdi size diyor ki bir halat yardımıyla aşağıdaki gibi tavana asılı olan bir çubuk bir süre sonra kırılmış. Tamam. Ve şekil 2'deki gibi bir görüntü oluşmuş. Sana diyor ki buna göre diyor aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi hadi gelin bakalım hep beraber çözelim hangisi doğru. Şimdi ilk başta bu şekilde bir halatım varmış. Daha sonra halatım kırılmış ve bu şekli almış değil mi? Bakalım. ADE dar açıdır diyor. ADE'yi buluyorum hemen. Baktım. Sizce şuradaki açının dar açı olma gibi bir ihtimali olabilir mi? Ne kadar geniş bakın. Geniş gitmiş gördünüz mü? Şöyle gidiyor. Şöyle giden bir açı dar açı olabilir mi? Hayır. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Devam edelim. BCF. BCF'yi buluyorum. Şurası yaptı. BCF dik bir açı mıdır? Hayır, dik bir açı değildir. Bayağı bir geniş gidiyor değil mi? O yüzden nedir? Bu da bir geniş açıdır. ADE geniş açıdır. Evet, doğru. BCF. BCF'ye de geniş demiştik. O yüzden yanlıştır. Gelelim buna. ADE, ADE ve ne diyor sana? BCF diyor. Geniş açılardır diyor. Evet, doğru. Geniş açılardır. Değil mi? İkisi de arada baktığınız zaman geniş açıdır. O yüzden neymiş? Geniş açıymış. Haydi bunları çözelim. Birazcık da test çözelim sizle beraber. Şimdi devam ediyoruz.
Size ne diyor? Aşağıdaki şekillerde çokgen olanların yanına tik atın, olmayanları da çarpılayın diyor. Çokgenimin tanımı neydi benim? Çokgenler nedir? Çokgenler doğru parçalarından oluşan kapalı şekillere diyorduk değil mi? 3 ve 3'ten daha fazla. Şimdi burada baktık. 2 tane doğru parçam var ama şunlar doğru olmadığı için bu bir çokgen değildir. İkincisine baktık. Evet, doğru parçalarım var. O şartı sağlıyor ama kapalı olmadığı için ikincisi de çokgen değildir. Üçüncüsüne geldim. Hiçbir şartımı sağlamıyor. Kapalı ama doğru parçadan oluşmadığı için bir çokgen değildir. Geldik yandakine. Baktık. 1, 2, 3, 4 tane parçadan oluşuyor. 3 parçadan fazla. Doğru parçasından oluşuyor ve kapalı bir şekil. Evet. O zaman nedir bu? Birer çokgendir. Çokgenlere de isim verin diyor. Bu çokgene verebiliriz artık. A, B, C, D çokgeni diyelim. Anlaştık mı? Şimdi gelelim buna. Şimdi çokgenler ne demiştik? Aldıkları kenar sayıları, köşe sayıları, iç açı ölçüleri kenarlarına göre şekilleniyordu. Yani 3 kenarlıysa, 3 tane kenar sayısı varsa 3 tane köşesi, 3 tane iç açısı vardı değil mi? Çokgenimin peki köşegenini sorsaydım size köşegeni var mıydı? Hayır. Üçgenlerin köşegeni yoktur ama diğerlerinin vardı. Mesela dörtgenin 2 taneydi gibi. Gelelim aşağıdakine. 1, 2, 3, 4. 4 tane kenar sayım var. Kaç tane köşem var? 1, 2, 3, 4 tane de köşem var. Kaç tane iç açım var haliyle? 1, 2, 3, 4. Bunların hepsi nedir birer? İç açıdır. Başka bir renkli kalem almak istiyorum ben izninizle. Devam edelim. Kaç var burada? 1, 2, 3, 4, 5. Kaç kenarmış? 5. Haliyle köşe sayım kaç olacak? 5. İç açım kaç olacak? 5. Değil mi? Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç kenarım var? 6. Kaç köşem var? 6. İç açılarım kaç? 6. Değil mi? Şunların hepsi nedir? Çünkü bunun iç açılarıdır. Anlaştık mı? Haydi devam edelim. Şimdi gelelim başka bir soruya. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen M noktasından geçen D doğrusunun dikmesi olan kaç tane dikme çizilir? Dikme dediği için bunu buraya dik olarak gelebilen kaç tane dikmem vardır? Bir tane. M noktasından geçen D doğrusunun dikmesi bir tanedir görüldüğü gibi. Ah, bir tane deyip iki işaretlemişim. Siz sakın benim gibi yapmıyorsunuz. Anlaştık mı? <laughs> Zaten çoğu böyle olur değil mi? Aa hocam ben yanlış işaretlemiştim ya denir. Ama doğru olan bir. Anlaştık mı? Devam edelim. Kareli zemin üzerinde K doğrusuna paralel bir doğru çiziliyor. Şimdi bu bakın kaçar birimmiş? 1, 2, 3, 4, 5 birim burada var. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 5 olan bir K doğrusu var. Çizilen bu doğru üzerinde noktalardan biri A ise diğeri hangi noktada? Şimdi A ise eğer Şimdi A ise şimdi 5'e 5 gidecek. Buradan hangi noktayla birleştirirsem buna paralel gider? Şekilde görüldüğü gibi. C noktasına üçgeni saymamıza bile gerek yokmuş. Bize neyi soruyor? C noktası o zaman. Neyle birleştirirsem? Şimdi E yaptığını düşünsene, şununla bir paralel olur mu? B yapsam şöyle bir şey olur mu? A, E, peki D'ye yapsam şöyle bir şey gelir. Gene paralelliğimi sağlamadı. Tek sağlayan nedir? C noktasıdır. Haydi devam edelim. Yukarıda verilen ev modelinde evi oluşturan doğru parçaları isimlendirilmiştir diyor. Evi oluşturan doğru parçaları isimlendirilmiş. Buna göre diyor BE paralel CD, işte AB dikmiş AC'ye, BE ED'ye dikmiş, BC ED'ye paralelmiş. İfadenin hangileri doğrudur diyor. Hadi yapalım bakalım. Şimdi BE CD'ye, BE neresi? Önce BE'yi bulayım. Şurası. CD neresi? Burası. Şunla şu birbirine paralel midir? Evet, paraleldir. Bu doğru. Birin olmadıklarını çıkarıyorum. Şunlar gitti. AB. AB burada. AC. AC de şurada. Şunla şu sizce dik midir birbirine? Hayır, değildir. 2'nin oldukları da giderse, burada bir hata var. Soru yanlış. BE. BE şöyle. Sonra ne olacak? ED. Ha, demek ki şunlardan biri 1, 3 olacak. Devam edelim. Şu da doğru. BC şurası. ED de burası. Haliyle bu da paralel. O zaman ne olacak? Şunu değiştiriyorum ben. Şıkta bir hata var. 1, 3, 4 olacak. Anlaştık mı? Öyle olursa A şıkkı oluyor. Öbür türlü yanlış, hatalı bir soru. Gelelim bu soruya. Yukarıda verilen sokaklar için aşağıdaki yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Birinci sokağı bulayım. Şu. İkinci sokağa diktir. İki bu değil mi? Şimdi şuna şu dik mi sizce? Bu dar açılı bir üçgen, dar açılı bir şekildir. Üçgen de diyebiliriz hatta. O yüzden nedir bu? Yanlış. Üçüncü sokak. 3 neresi? Şurası. Dördüncü sokak neresi? Burası. 3 ile 4 sizce en fazla olsa olsa geniş açı olur değil mi? Paralel midir? Değildir. Bu da gitti. Beşinci sokak. 5 burası. Sonra hangisiymiş? 1 burası. Sonra da neymiş? 3'müş. 3'ü de bulalım hemen. 3. Birbirlerine hepsi dik mi bunların? Bakalım. Evet, hepsi birbirlerine diktir değil mi? Doğru. Ama gene bir devam edelim. Birinci sokak diyor. Bir neredeydi? Şurada. Sonra ne var? Dördüncü sokak. 1 ile dördüncü sokak birbirine paralel midir? Hayır. Bu da yanlış. O zaman hangisi doğru? Ceyhan doğru.